Arkadaşlar herkese merhaba. Yabancı serverdayım şu anda. Kadita'mı çektim. Şu anda Global bir için çabalıyorum. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Bir Türk'ün gücünü bütün dünyaya gösterelim. Orta koridora gidiyorum. Öyle çok hard bir rakip yok. Layla, Clint. Bunlar kolaylıkla tekleyebileceğim çarlar. Lilia da saf almamış, alev atışı girmiş. Erken oyunda birazcık safe takılacağım. dört olduğum zaman agresif yapmaya başlayabilirim. dört olduğum zaman çok güçlüyüm. Erken oyunda çok güçlü değilim. Takım agresif yaparsa arkadan destekleyebilirim takımı. Ama gidip de kendimiz kabadayılık taslayamayız rakibe. Onu ben alsam çok güzel olur kardeşim. Tamam, Franco'da kaldı. Çok güzel. Bence kolay bir maç. Ama bu oyunda hiçbir zaman rakibini küçümsememek gerekiyor. Sonuçta late game'de çok ciddi hasar verebilirler. İki tane A D C'leri var. İlk item olarak şu kader saatinin küçüğünü çıkıyorum. Ardından direkt yankıyı çıkıyorum. Buna birazcık hasar verebiliriz. Görürse Granger kestik bunu. Çok güzel. Franco aldı yine. Franco maşallah her şeyi topluyor kardeşim benim. Kadita oynarken kendimi çok rahat hissediyorum. Çünkü yaklaşık bin beş yüz tane maçım olacak bu çarla. Birkaç maç sonra. Hakim olduğum bir çar. Hatta bayağı iddialı olduğum bir çar. Dolayısıyla bol bol Kadita maçı atacağım. Guinevere şu çalıdasın. Ayrıca seni keserim. Seni keserim fiske atsam ama uğraşmayacağım. Sesini alıyorum bunun. Ne yapıyorsun kardeşim? Niye zorluyorsun?
Ha, daha yiyor musun?
Sen öldün. Sen zorlarsan seni de öldürürüm. Arkam sağlam sonuçta. Guinevere deneyecektir burayı. Takımımın beni görmesi lazım. Görmüyor ki işte Paquito görse. Görse sadece bir tane vuracak. Ama görmüyor. Neyse buradan gidelim. Farmını almayalım daha fazla bu çocuğun. Gidelim midimizi itelim. Şu anda mid kulesinde altın olduğu için ve yani kulenin kendisine vuramayacakları için gidip gengimi atabiliyorum rahat bir şekilde. Hani altın dızladıklarını görsem dönerim bir şekilde ama sonuçta rakip düşürüyoruz. Daha faydalı. Kardeşim çok vuruyorsun sen ya.
Sana bir oyun yaparım. Ama kafasını kaldırmıyor ki. Yukarıya oynayabilirim yine. İkisini birden. Mükemmel bir ulti flicker kombinasyonu. Bayılıyorum ya bu char'da buna. Bayılıyorum. Yani ben bu char'la yaklaşık bin tane maçımda, ya minimum bin belki bin yüz tane maçımda infazla oynamışımdır. Halbuki bu char'ın asıl olayı fiske. İnsanlar bilmiyor. Kadita'yı sadece infazla oynandığını sanıyorlar ama öyle değil. Asıl olayı fiske bu char'ın. Zaten ben oynadıkça da göreceksiniz. Biz buradan gidelim, hasar yemeyelim. Gerek yok. Zaten base atacağım. Bir base atıp manamızı dolduralım. Şu an iyi durumdayız. üç tane asistimiz, bir tane kill'imiz var. Farmımız çok yüksek değil ama takımın, takımın ortalamasıyla aynı. Gayet iyi durumdayız. Bu maçı da alacağız. Güzel, Nana alt koridoru açtı. Şurayı itip fight'a katılacağım. Franco bir tane de çekmedim be kanka. Herkes yukarıya yöneldiği için o Lilia da buraya gelecek. Ben burada pusumu atacağım. Gel kardeşim. Selamun aleyküm. Bunlar akıl oyunları. Bunlar basit şeyler. Geliyorum, yetişmeye çalışıyorum. Çok güzelsiniz. Layla'nın canı full. Onu kesemem şu anda ya. Koridoru itelim. Farmımıza farm katalım. Büyü nüfusu botunu tercih ediyorum genellikle. Aslında bekleme süresi alabilirim. Bekleme süresi daha mantıklı olur bu maçta. Defansif itemler çıkan rakip olduğu zaman o büyü nüfusu botunun ekmeğini yiyorsunuz ama şu seviyede pek de ihtiyaç yok açıkçası. Guinevere çok kötü atladı. <laughs> Biraz yakınında durdum. Güzel eğim alamasın diye. Tahmin ettiğim gibi de uzağa atladı zaten. Ben de kötü oynadım burayı. Yok, gitmiş base atmış, tamam. Takıma bir yardım edelim ya. Ultime sekiz saniye var. Ultim zaten çok kısa sürede dönüyor. Bu çok büyük bir avantaj.
Mid kulesini alalım. Mid kulesini almak gerçekten çok önemli. Görüş açısından büyük avantaj sağlıyor. Kadita oynamanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Char gerçekten gereken değeri görmüyor. Ee, muazzam bir hasarı var. Aynı zamanda rakip suikastçilerin tam anlamıyla baş belası. Çok rahat tek atıyorsunuz ormancılara. Şuna bir... Yok. Git başımdan Layla. Kaşınma kardeşim. E ne olacak şimdi? Seni yakaladık. Adam yok oldu. Sizi de keseyim hadi. Yok kaçtı. Öldüm. Ay Franco çok iyisin ya. Mükemmel. Hayatımı kurtardı şu anda. Güzel gidiyoruz. Maç çok free ya. Zaten on beş ikilik bir skor var ortada. Free'den kazandık diyebilirim. Zaten rakip çok kötü pick attı ya. Hani late game'e ihtiyacı var bu rakibin kazanabilmesi için. Layla'sıdır, Clint'idir. Ama yok yani, yemez. Bu arada Nana ile ilgili de video çekeceğim. Kesinlikle değer görmeyen çarlardan bir tanesi daha. Takım savaşlarında inanılmaz etkisi var bu çarın. Çok güçlü. Kaç kardeşim. Oh my god. Öldüm. Barats'ın yere koyduğu Zamazingo itince beni skillimi kullanamadım. Skill'i kullanamayınca da açık hedef haline geldim. Bir de fiskeyi failladık. Sıkıntı oldu ya. Neyse problem değil. Nazar boncuğu olsun. İyi durumdayız. Franco'nun maşallahı var. Benden fazla kili var çocuğun. Granger bekle, bir kalkanın gelsin. Lord almadan bile bitirebiliriz aslında bu maçı ama herhalde Lord alır bitiririz seri şekilde. İlk videolarımı atıyorum. Yavaş yavaş bir şeyler yapmaya çalışacağım YouTube'da. Umarım beğenirseniz, destek olursanız çok sevinirim. Çok güzel hasar verdik buna. Şöyle bir de verelim. Öldü o. Çok güzel. Nana'da kaldı kill. Yok, Paquito'da kalmış. Açtık ya her yere. Şuradan şunu salsak. Yok, Clint bakıyor oraya. Git kardeşim yavaş. Çok sağlam burst damage'i var aslında Clint'in de. Ama benim de var.
Bir de açtık galiba. Ucundan ya hepsi. Oy, Nana'nın hasara bakar mısın? Zaten Nana direkt A D C katili. Late game'de direkt tek atıyor. Hatta oyunun ortasından itibaren o kadar güçleniyor ki bekleme süresini çıktığınız zaman ve yüzde kırk bekleme süresini verdiğiniz zaman Nana'ya ikişer ikişer atıyorsunuz sincapları. Ve ultiyi tutturursa direkt tek atıyor. Ulti, bumerang, sincap. Çek kanka. Yok mu? Tamam. Şöyle şu minyon dalgasını alalım. Tamamen koyduk şu anda presi rakibe. Kafalarını kaldıramıyorlar. Ama işte satmamamız lazım. Ben Guinevere'yi biliyorsam bir çılgınlık yapıp buralara atlamaya çalışacaktır ama. Franco çek be kanka bir tane. Şöyle kaçalım. Abi çok vuruyorsunuz ya siz. Bunların hasarı bayağı geldi yalnız. Baksana minyondan bile dayak yiyoruz. Can kalmadı. Base atmam lazım ama bir yandan da action'ı kaçırmak istemiyorum buradaki. Öldüm. Güzel sattık. O kadar <laughs> canlı ortalıkta dolanırsan kafana atlarlar kardeşim. Bu işler böyle. Tamam, orta kuleyi aldık. Lord'u alalım bitirelim ya. Satmayın kardeşim işte ya. Tamam biz sattık zaten. Siz de satmayın. Barat'sı bana doğru çek. Bana doğru çek. Selam. Gel kardeşim gel gel. Öyle bir şey yok. İstediğin kadar kabar. İstediğin kadar şiş. Kadita'nın suyundan kaçış yok kardeşim. Oo.
Video mu çekiyorsun?
Bro yetişemiyorum ki oraya. Çok uzakta kaldın. Skillim yoktu. Git lan.
Git başımdan bak, beni peşliyor. Ben kaçıyorum abi, canım yok. Bu kadar yeter. Base bozan minyon yapmışlar. Esaret çıkmama gerek yok ki benim ya. Şunu satalım. Kar sopası çıkalım. Bir oyun yaparız rakibe. Güzel, Lord'u da aldık. Tutamazlar. Sanmıyorum tutabileceklerini. Orada Guinevere de ölürse tamam, geçmiş olsun. Klasik hatadır ya bu. Rakip takım dört kişi beş kişi Lord aldığı zaman bir kişi kahramanlık yapıp o Lord'u çalmaya çalışırsa ve orada ölürse sen zaten zor bir durumdasın. Lord geliyor ve beş ve dört bırakıyorsun takımını. Geçmiş olsun şimdiden yani onlara. Maç bitti diyebilirim. Seni de yakaladım ama saf attı. Şu kuleden kurtulalım. Kulenin hasarı üstümüzde. Allah helal, inatla tuttular burayı. Midden yarar geçeriz ya. Layla'nın Nana'nın hasara bak. Tutamazlar. Şöyle ortada patlayacağım ben. Tamam. Çok fazla gösterme fırsatım olmadı bu ulti, ulti ile fiske kombinasyonunu ama yine de tam olarak mantığını anlamışsınızdır. M V P olamadık, olamayız tabii ki, çok sattık çünkü. Bir sonraki videoyu eklerim. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarıma destek olmak isterseniz, kanalıma destek olmak isterseniz yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Abone olabilirsiniz kanalıma. Devamı gelecek. Teşekkür ederim.